Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Muhabbetinden Orçun. Bugün Hitman Sniper Challenge'in ilk 20 dakikasını oynayacağız. Bakalım. Ben trailerlarında izlediğim kadarıyla çok hoşuma gitmişti ama
Welcome to Chicago, 47. Your main target, Richard Strong Jr., is the CEO of Stallion Armaments, a high-profile weapons manufacturer.
zaten sniper oyunlarını da severim.
Richard Strong is an exceedingly private figure who rarely moves in public, so the best window of opportunity is during his brief appearance at the company's annual retreat. However, keep in mind that the place will be packed with witnesses. Our client wants Richard Strong eliminated, along with his entire host of bodyguards. Apparently, he wants to send a message. Richard Strong is highly punctual and will only mingle with his employees for 15 minutes. At precisely 6 o'clock, he will leave the premises, so be mindful of the time. There should, however, be plenty of opportunities for a more silent approach. I know you appreciate that. Good luck, 47.
Biraz FPS düşüşü fark ettim, o yüzden biraz grafiklerden kısmam lazım anlaşılan. Da tabii bunları kapayıp açınca düzeliyor. <laughs> Boşuna kıstım.
I hope you have a good view of the roof, 47. Your main target is arriving.
Evet, şimdi kimi vuracağız? Ben videoda bir şunu görmüştüm. Yok, bu olmadı. Bir dakika, ben baştan fail oldum. Bir daha başlatacağım. İlk onu atıp ondan sonra adamı da oradan düşürmek lazımdı. Bir videoda öyle görmüştüm.
I hope you have a good view of the roof, 47. Your main target is arriving.
Aynen böyle.
Brilliant, 47. You always had a thing for elevators.
Şu adamı nasıl alabiliriz?
Şimdi anladığım kadarıyla bu süre içinde bunları tek tek indirmemiz gerekiyor ama. <laughs> Hah bak bu güzel.
47. The main target is getting away. Take him out before he leaves.
Aa. Böyle tak diye vurursak. Gel buraya.
That's your main target, Richard Strong.
Aa.
Target has left. Time to disappear.
Benim bu kadar fail olmamam lazım. Bir de o kadar iddialıydım videoda. Tamam, bu sefer düzgün oynayacağım.
I hope you have a good view of the roof, 47.
İlk şunu alıyoruz. Sonra bunu alacağız.
Your main target is arriving.
Ama bu adam buradan geçecek. Ondan sonra alacağız. İlk olarak şunu alıyoruz. Böyle.
It's as if he never existed.
O tamamdır. Şimdi bizim asıl bunu vurmamız gerekiyor ama direkt vurursak ne olur?
That's your main target, Richard Strong.
Hiç bilmiyorum vallahi, uğraşmayacağım. Şimdi bu buradan geçsin. Ben de şunu alayım. Sonra kimi alabiliriz? Aslında şurada fark ettirmeden şunu alabiliriz bak. Bam. Evet, aldım. Şimdi başka alabileceğimiz var mı? Sen şu asansöre doğru gitsene. Olmadı. Aha buldum. Güm. Evet, başka. Seni aşağı düşürebilir miyim ki acaba? Vursam düşer misin lan? Düş. Ama düşmedi. Neyse. Görmeyin lan onu. Bir şey değil, o öldü.
47. The main target is getting away. Take him out before he escapes.
Nerede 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 o? Buldum. Tamam, bu sefer bunu indireceğim, yeter. Yeter.
The targets are leaving. Take them out and leave your position.
Tek tek hallediyoruz. İki tane kaçtı. Kim vuruyor lan? Ha. Dingil seni.
Daha yeni mi fark ettiniz? Bu ikisi zaten kaçmış da. Buradan vurabilir miyim?
There may be targets hiding behind obstacles. Use your instincts, 47.
Aha, buldum onu. Yukarı çıkacak o. Nereye kaçtı o ya? Aha, gördüm. Hadi be. İşlemez mi burada yani? Neyse bekleyelim, çıksın öyle çakarız. Sorun yok. Adam ta nereye gitmiş, biz onu oradan bekliyoruz. O da güzel.
Well done, 47. Leave your position and the agency will take care of cleanup.
Öldü. Nasıl öldü o ya? Neyse tamamladık. Vay. Başka level yok mu yani? Tek bir level mı bu şimdi? O zaman bir daha. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Anladım nasıl olduğunu.
Welcome to Chicago, 47. Your main target, Richard Strong Jr., is the CEO of Stallion Armaments, a high-profile weapons manufacturer.
Demin izledik hadi ya.
Richard Strong is an exceedingly private figure who rarely moves in public, so the best window of opportunity is during his brief appearance at the company's annual retreat.
Keşke restart level yapsaymışım.
However, keep in mind that the place will be packed with witnesses. Our client wants Richard Strong eliminated, along with his entire host of bodyguards. Apparently, he wants to send a message. Richard Strong is highly punctual and will only mingle with...
Sonunda. Hadi bakalım.
I hope you have a good view of the roof, 47. Your main target is arriving.
Bir. Güm.
It's as if he never existed.
Şu ikisi var değil mi şimdi?
Ben şimdi bunu burada vursam bu bunu görecek. O yüzden şöyle şu ikisini bir çaktırmadan alalım biz. Şimdi basit bir tane daha var mı? Evet var. Şimdi bunu vursam görürler mi acaba? Çok arkada seni görmezler. Tamam bak çiçeğin içine yattı. Tamam görmezler artık. Ah siktir. Olsun düştü.
47, the main target is getting away. Take him out before he escapes.
Ya ne ara gördün ya? Şaka mısın ya?
That's your main target, Richard Strong.
Ah, ya. Lan. Binme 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 binme. Binme. Ağzına.
It's a good idea to take out the guards close to the edges. The streets below are empty at this time of day.
Aa. İki kişi kalmış. Gene bu buraya girdi daha, bak bak bak. Biliyordum. Al lan. Nasıl ölmez o? Neyse inecek aşağıya. Çok erken attım ya. Ana burada da varmış. Oha nasıl sıyırdı onu ya.
Well done, 47.
Neyse aldık onu.
Leave your position and the agency will take care of cleanup.
Ana bitmiş. Öbür salak nasıl ölüyor? Onu hala çözemedim. İkidir aynı şekilde öldü. O mermimiz daha çok ha. Hadi bakalım. Bir el daha atarım. Yeter herhalde.
I hope you have a good view of the roof, 47. Your main target is arriving.
Ya hiç belli etmeden öldüm. Hepsini almak istiyorum ama.
Hop. Bu tamam.
That was very creative, 47.
Biraz mantıklı düşünerek oynamam lazım. Yoksa ben bunları tek tek alamam. Hem görünmeyecek. Aha. Sen düş çatıdan. Aynen böyle. Vay be, buralarda da varmış. Desene var diye buralarda da. Sen geber. Hoppa. Ama riske atayım mı? Hadi attım. Ağzına headshot atacağım diye adamı kaçıracağım. Neyse başka. Bakalım. Şöyle bakalım. Bunları bir tek tek halledeceğim. Da şunlar birbirlerinden uzaklaşması lazım. Şu yok, o çok belli olur. Bu da belli olur. En iyisi ben bunları tek tek alayım. Uzaklaştınız mı birbirinizden? Hayır. Hala birbirinizi görüyorsunuz. Ayıp ama. Hah, bak sen bunu görmezsin. Bu ölü. Aynen böyle. Sen de 2 dakikalık ölüver şuradan. Sen de oradan bakma öyle. Ana nasıl ıskaladım la ben onu? Vay bu bunu. Tamamdır. Şimdilik. Şu adamı bir düşürebilirsem.
It's a good idea to take out the guards close to the edges. The streets below are empty at this time of day.
Aynen böyle. Onu alsam fark ederler mi lan?
That's your main target, Richard Strong.
Ya biliyorum onun ilk adam olduğunu, onu almam gerektiğini falan filan. Sen bir şöyle git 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 git. Dur orada. Helal koçum benim. Ha bak ben bunu alırım havuz başında, dur. Bak şu havuza bak, bak ne var orada. Bak aferin. Ağzına ne bok var eğiliyorsun. Oha. Ah düştü. Tamamdır. Başka? 3 tane kaldı.
Yok. 4 tane var. Sen bir asansöre git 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 git. Bak orada çok güzel şeyler var ama gitmiyor ki. Ayıp ama ya. Şimdi bunu burada vursam bunlar şüphelenecek, bağıracak, çağıracak falan.
We're about to place the phone call. Let's hope the target steps outside.
Ne oldu lan? Aa dur. Ağzına sıçarım. Cesedi gördüm. Neyse. Alacağımızı aldım. Gel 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 gel. Sen de alacağım. Sen buradan alırım seni. Ha. Alırım dedim. Şimdi başka kim kalmış? Sen. Buraya nereye kayboldu? Bir şunu görebiliyor. Bir de bura var. Bir kişi daha olması lazım. Ha, o da orada, tamam. Aha. Ben bunu buradan alırsam arkaya düşer mi? Düşerse düşer. Aa.
The targets are leaving.
Lan.
Take them out and leave your position.
Yeter bu. Zaten iki kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Onu da şimdi çakayım ağzına dur. Gel buraya. Hop. Güm. Ve bitti.
Well done, 47. Leave your position and the agency will take care of cleanup.
Ah be, 2000 daha olsaymış 100.000 olacakmış ama olur ya. Oho, geçti bile. Evet, bu kadar inceleme yeter. Gerçi bunu incelememem lazımdı ama ben Sniper sevdiğim için inceledim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.